Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, bir bağlandık, bir kopukluk oldu. Şimdi tekrardan bağlanıyoruz. Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Kavuştuk. Canlı yayınımıza kavuştuk. İnşallah Rabbim ayırmasın. Bizleri çok çok istifade etmeyi Cenab-ı Allah cümlemize nasip eylesin. Razı olduğu kul zümresine bizleri dahil eylesin inşallah. Tabi bu hafta birkaç engel oldu. Fakat bir kısa bir araştırmamız neticesinde, yani sistemden de oldu deniliyor. Farklı şikayet edildi olabiliyor ya da sohbetin içerisinden geçen bir cümleden dolayı sistem engellemiş oluyor. Yani 18 saat, 18 saatlik bir engelmiş bizimkisi. Daha ilk olduğu için 18 saatlik engel yemişiz. O kalktı ve yayınlarımıza devam ediyoruz elhamdülillah. İlmihal dersimize devam edeceğiz. Bundan sonraki engel tabii ben araştırıyorum. Niye engelliyoruz? Yani engel yiyecek şeyler neler? Onu öğrenelim. Ona göre dikkat edelim. Yani bizim derslerimizde, sohbetlerimizde bir taşkınlık, bir efendim farklı bir şey, kavga, gürültü, dövüş ya da insanları galeyana getirmek, ayaklandırmak gibi topluma aykırı bir şey söylemiyoruz dedim. Hani bilelim, onu da söylemiyorlar. Artık inşallah engelsiz derslerimiz devam eder kardeşlerim. Bundan sonraki 3 gün deniliyor eğer yerseniz engel. Ondan sonra da sırayla 15 gün öyle oluyor. İnşallah dua edelim. Rabbim bizleri, yani dünyada belki bir iki engel, Rabbim cennete giderken engelleri kaldırsın. Bunlar bir şey değil. Belki birkaç gün ayrı olabiliriz ama sonunda işte Mevla buluşturuyor. Din Allahu Teala'nın dinidir. Elhamdülillah bizler de bu dinin inşallah yaşayanları hakkıyla anlatanları olacağız. Yani herkesin bir planı, bir şeyi varsa, planı varsa Cenab-ı Allah'ın da bir planı var. Engel oldu, kalktı. Bak Mevla yine bizleri buluşturdu elhamdülillah. Şimdi kardeşlerim, ilmihalde mesela artık saat 20.35'e aldık Bu da erken oluyor. İnşallah önümüzdeki hafta yatsıdan sonraya derslerimizi alacağız. Bunu söyleyeyim. Yarınki Yasin-i Şerif'i de yatsıdan sonra düşünüyorum. Erken oluyor çünkü bu saat. Yani yarınki Yasin-i Şerif'i inşallah saat 10 gibi başlatmayı düşünüyorum. Ne dersiniz? 10 gibi başlayalım. Yarım saate bitirelim. Katılım daha çok olur. Çünkü akşam yatsı arası artık geri geldi. Bundan sonra yani bu haftayla önümüzdeki haftayla beraber saat 10'a inşallah sabitleyelim. Yani hem ilmihal derslerimizi hem de Yasin-i Şerif'imizi kış sezonu boyunca 10'da sabitleyelim. Herkes 10'da bilsin. Katılım daha çok olur. Ve gerçekten daha böyle hepimizin müsait olduğu an, yemek yenmiştir, çay içilmiştir vesaire, müsait olduğumuz bir andır. Öyle yapacağız inşallah. Kardeşlerim şöyle söyleyeyim. Çok ihtiyaç var. Bakın toplumda ehli sünnet vel cemaat itikadını, bakın şu an okumuş olduğumuz Büyük İslam İlmihali sahih bir kaynaktır. Ona göre yani o kadar eğer biz dinimizi güzel öğrenemezsek, sağdan soldan duyduğumuz şeylere inanmak zorunda kalıyoruz, duyuyoruz. O açıdan biz lokomotif olacağız. Yani bu derse katılan kardeşlerim lokomotif olacak. Doğru bilgileri, sahih bilgileri şu an toplumun çok ihtiyacı var kardeşlerim. Öyle şeyler duyuyoruz ki, öyle şeyler kulağımıza geliyor ki nerede yazıyor, nereden duydun? Yok, ehli sünnete uymayan, hurafe, safsatı olan bilgilerle karşılaşıyoruz. Rabbim doğru bilgiden, ehli sünnet itikadından bizleri ayırmasın. Şimdi gelelim önemli bir yine maddeye. İlmihal, Büyük İslam İlmihalinde kardeşlerim vakitlerle ilgili bölümde biz sabah namazının vaktini okumuştuk, öğrenmiştik. Kısa olarak yorumları ben kapatıyorum. Kısa olarak anlatmıştık. Şimdi öğlen namazının vaktini ben size söyleyeceğim. Namaz vakitleri hakkında bendeki sayfayı söyleyeyim. Bendeki sayfa 192. sayfa. 50. maddeyi okuyacağız. Herkes açsın. Şimdi dikkatli ders dinliyoruz inşallah. İlmihal dersini dinliyoruz kardeşlerim. Öğlen namazının vakti güneşin zevalinden yani tepe noktasından batıya meyletmeye başladığı andan itibaren başlar.
Güneşin zevali diyor, bakın bu kelimeyi bilelim. Güneşin zevali ne demek? Yani insan burada, güneş tam tepe noktasında. Zeval vakti güneşin tam tepede olduğu vakittir. Şimdi diyor ki güneş tam tepedeyken onun diyor böyle geldi ya, güneş böyle geldi tepe noktaya. Buradan kaymaya başladı ya. Kaymaya başlamakla beraber başlar diyor. Feyiz zeval, güneş tam tepedeyken her şeyin mevcut gölgesinden başka gölgenin iki misli uzamasına kadar devam eder. Şimdi bu görüş İmamı Ebu Hanife'ye göredir diyor. Şimdi dikkat edin. Bir şey güneş olsun diyeceğim. Güneş ne olsun? Şu güneş olsun. Şu güneş olsun. Bu güneş olsun. Güneş geldi, tepe noktasına geldi. Tepe noktasında biliyorsunuz burada namaz kılınmıyor. Kaymaya başladı. Kaymaya başladı. Öğlen girdi. Şimdi güneş bu tarafa geçtiği zaman bu ağacın, bu direğin ne oldu? Gölgesi bu tarafa düştü. Değil mi? Şu tarafa gölgesi düştü. Güneş bu tarafa geçti mi? Bunun gölgesi bu tarafa düştü. Deniliyor ki işte ilmi olarak öğreniyoruz. Bu gölge güneş daha çok kaydığı zaman buradaki gölge mesafesi de uzuyor değil mi kardeşlerim? İşte ne zamana kadar eskiden saat yoktu ki cep telefonunu aç bak öğlen kaçtı, ikindi kaçtı. Hep bunlarla vakitler bilindiği için belki bize ya ne gerek var diyoruz ama Allah göstermesin bunlara yine düşecek fakirliği bile yine Allahu Teala gösterir yani bize. O açıdan bilmekte fayda var. İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki işte böyle kaydıktan sonra güneş bu tarafa döndükten sonra öğlen giriyor. Ne zamana kadar sürüyor öğlen? Bu diyor geldi diyelim bunun gölgesi ta şuraya düştü. Yani bayağı bir kaydı güneş o tarafa doğru gitti. Dolayısıyla güneş kaydıkça gölge ne yapar? Uzar değil mi? İmam-ı Azam Efendimiz diyor ki şuraya bir çizgi çiz diyor. Şu tarafa şuraya bir çizgi çiz. Sonra bunu yatır o çizgiye doğru. Bu şu uzunluk iki boy olacak. Yani gölgenin uzunluğu, bu kalemin uzunluğu, gölgesinin uzunluğu bu kalemin iki keresi olacak. Yani iki kere koyduğun zaman yere o gölgeye ulaşacak diyor. Dolayısıyla o gölgenin son noktasına bir çizgi atarsın. Bu kalemi kaldırırsın. Şöyle şöyle yaparsın. O zamana kadar sürüyor diyor yani. İki gölgesi olduğu zaman. Bu İmamı Ebu Hanife'ye göredir diyor. Evet, uzamasına kadar devam eder. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed ve diğer üç mezhep imamına göre her şeyin gölgesi bir misline ulaşınca öğle namazının vakti çıkmış, ikindi namazının vakti girmiş olur. Bakın şimdi biz iğne ile ilgili bir mevzu söylüyorduk. Diyorduk ki İmam-ı Azam'a göre diyorduk iğne orucu bozar. Hani bu korona aşıları vuruldu ya, İmam-ı Azam'a göre iğne orucu bozar diyorduk. Bazı kardeşlerimiz tabii biz bu korona ile ilgili dedik ki İmam-ı Muhammed ve İmam-ı Ebu Yusuf'a göre bozmuyor dedik. Ve bu fetvayı işlettik. Bazı kardeşlerimiz ya 20 senedir bozan iğne şimdi niye bozuyor falan böyle itiraz ettiler. Hatırlayın. Şimdi bakın şu cümleye bakın. Şu an bizim ikindi namazını kılmamız Türkiye'de kim nerede olursa olsun Ankara'da, Bolu'da, İstanbul'da, Trabzon'da bizim şu an ikindi namazını Allahu Ekber ezanların okunması şu kalemin gölgesi bir tane olunca başlıyor. İmam-ı Azam'a göre henüz girmiş değil. Bak ne oldu? Biz ikindi namazını İmam-ı Azam'ın görüşüne göre Türkiye'de kılmıyoruz. Ne diyeceksiniz şimdi buna? Aynı iğne gibi. İmam-ı Azam'ın görüşüne göre iğne orucu bozardı. İmam-ı Muhammed ve İmam-ı Ebu Yusuf'a göre bozmazdı. Bak şimdi İmam-ı Muhammed, İmam-ı Ebu Yusuf diyor ki bunun gölgesi bir misli olunca ne olur diyor. Olunca ikindi girer diyor. İkindi vakti girer diyor. Bir misli olunca girer diyor. Kılınır diyor. İmam-ı Azam bir misli olunca değil. Bunun gölgesi iki misli olunca girer. Buyurun şimdi. İşte onun için ilim çok farklı bir şey. Bak şu an biz İmam-ı Azam'a göre ikindi kılmıyoruz. Biz İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'a göre ikindi namazı kılıyoruz. Anlaşıldı değil mi kardeşlerim? Orada güzel bir bilgi vardı. Onları da sizlerle paylaşacağım. Her şeyin gölgesinin iki misli ulaşması vaktinde her şeyin gölgesinin iki misline ulaşmasına bu kelimeleri, bu tabirleri bilelim. Asr-ı sani, ikindi için kullanılan tabirler bir yere not edin ya da altını çizin. Asr-ı sani, bir de asr-ı evvel. Asr-ı evvel ikindinin ilk vakti demek ki İmam-ı Muhammed ve İmam-ı Ebu Yusuf'un dediği, yani şu an saatlerimizde, takvimlerde gözüken saat asr-ı sani midir, asr-ı evvel midir? Soru. Ne cevap vereceksiniz? Hocam asr-ı evveldir diyeceksiniz. Evet, asr-ı evveldir. Asr-ı sani değildir.
Asr-ı sani ise İmam-ı Azam'ın görüşü gölge iki misli olacak. Şimdi güneşin zevali, zeval vakti, burayla ilgili ben bir burada notlar almışım. Bir şahsın veya dimdik vaziyette yere dikilen sopanın gölgesinin uzunluğuna bakılarak bilinir diyor. Güneşin zeval vakti bilinir diyor. Bakın şimdi gölge kısalıyorsa bu vakit zevalden önceki vakittir. Şimdi bir gölge, şurada bir gölge vardı. Güneş tepeye gelince ne oluyor? Bu gölge şöyle uzun uzun bir gölge, yani sabahtan gelen güneş. Yani kuşluktan gelen güneşte gölge burada duruyor. Tepeye doğru gelirken ne oluyor? Gölge diyor kısalıyor diyor. Bak şimdi zevali söyleyecek. Öyle bir noktaya geliyor ki bu gölge ne kısalıyor ne de uzanıyor. Böyle bir miktar duruyor diyor. Hakikaten bunu şeyin, şu ağacın kendi dibine düşen bir gölge var. O öyle duruyor. Anla ki o gölge hiç oynamıyorsa diyor, güneş tepe noktasındadır. Bakın onu diyecek. Gölge uzamayıp belli bir noktada durmuşsa, yani gölgenin ne artması ne de eksilmesi bulunmuyorsa bu vakit güneşin istiva vaktidir. Güneş tepe noktasına gelmiştir. Gölge artmaya başlayınca güneşin zevale geçtiği belli olur. Şimdi burada durdu, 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 durdu. Yarım saat durdu böyle. Burada gölge duruyor. Anlıyoruz ki güneş tepede. Ne zaman ki güneş geçti bu tarafa, uzamaya başladı. Heh işte. Diyor ki işte öğlen başladı diyor. Kaydı o tarafa yani. Güneş kaydı. İşte öğlenin girdiği ittifakla sabit oldu. Bu ittifak bütün alimlere göre öğlen girmiştir. Ancak ne zamana kadar? Bu gölge diyor o kadar uzayacak ki diyor. Bu kalemin iki misli olunca diyor İmam-ı Azam ikindi kılınır diyor. İki misli olmadan kılınmaz diyor İmam-ı Azam. İmam-ı Ebu Yusuf'la İmam Muhammed diyor ki bir misli olunca kılmaya başlanılır diyor. Biz neye göre kılıyoruz? Bir misli oluncaya göre kılıyoruz. Evet. Hanefilere göre öğle namazının başlama vaktinde ittifak var bakın. Bitiş vaktinde ise ihtilaf vardır diyor. İşte ihtilaflı konu. Yani bitiş vakti İmam Ebu Hanife'ye göre her şeyin gölgesi iki misline ulaşınca geçer, gerçekleşir. Bu vakit aynı zamanda asr-ı sanidir. İmam Ebu Yusuf İmam Muhammed'e göre ise bir misline ulaşınca gerçekleşir. Bu vakit aynı zamanda asr-ı evveldir. Tekrar tekrar söylüyoruz ki asr-ı sani ney? Sorarım mesela. Asr-ı sani ney? Hocam bir şeyin gölgesinin iki misli oluncaya kadar ikindinin vakti asr-ı sani oluyor. Bu sadece ikindide var. Asr-ı evvel, asr-ı sani. İki vakti var. Bu ihtilaftan kurtulmak için şu cümleye dikkat edin. Öğle namazını fey zevalden başka bir şeyin gölgesi bir misline ulaşmadan kılmalıdır diyor. Ha diyor ki şimdi bu gölge bu tarafa geçti ya, sen buralarda kıl diyor.
Bunu buralarda diyor kılmak lazım diyor. Yani bir misline ulaşmadan bir an önce kılmak lazımdır diyor. Evet. Fey zevalden başka bir şeyin gölgesi bir misline ulaşmadan kıl diyor yani. Evet. Çünkü ulaştıktan sonra İmam-ı Muhammed ve İmam-ı Ebu Yusuf diyor ya ikindi girmiştir. Ona göre ikindi giriyor. O zaman sen bir misline ulaşmadan, yani anlayacağımız şu an ezanlardan 10 dakika sonra, ezanlar okunduktan sonra 15 dakika, 10 dakika, 15 dakika sonra kılın yani. Fazla uzatmayın diyor. İkindi namazını ise her şeyin gölgesi iki misline ulaşmadıkça kılmamalıdır diyor. Yani ikindiyi de hemen ikindi ezanı okunur okunmaz kılmamak eftaldir diyor. Mesela hanımlar için bu uygulanabilir. Çünkü ikindide böyle bir durum var. Diğer vakitlerde yok. Yani öğleni hemen kılabilirsin. Akşamı hemen zaten kılmak faziletli. Yatsıyı kılabilirsin. Sabahı zaten güneş doğmadan kılacaksın ama ikindide bu ihtilaf var ya, acaba girdi mi girmedi mi? Şu an ezanla beraber kılarsan İmam Evet. Şu an geldi değil mi görüntü? Bir donukluk oldu ama. İyi değil mi şu an? Bir dur yorumları bir açayım da. Yorumları bir açayım, bir teyit edelim. Bir donduk. Bir yorum atar mısınız kardeşlerim? Yorumları açtım. Bir düşme oldu. Evet. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Yayın. Heh, iyi hocam. My ekran donuyor. Geldi gitti. Şu an nedir son durum? Net değil görüntü. Geldi bulanık. Geldi hocam. Geldi hocam. Bir geldi daha. Hocam çok çok gitti. Geldi hocam. Tamam. Düzeldi hocam. Tamam. Şimdi bakın ne söyleyeceğim size. Mevzuyu anladınız değil mi? Mevzuyu anladınız değil mi kardeşlerim? İkindide iki vakit olduğu için ikindi ezanıyla hemen değil de yarım saat sonra kılsak daha iyi olur diyor burada. Bir de bir şey daha çıktı. Bakın bu bilgiyi de unutmayın. Bir şey daha öğreniyoruz.
Oldu ki, yani bunu bir alışkanlık haline getirin anlamında söylemiyorum. Bakın böyle yapın demiyorum. Oldu ki siz arabada kaldınız, eve geldiğiniz zaman ikindi ezanı okunuyordu, öğleni kılamadınız ya da iş yerindesiniz. Yani ikindi ezanı okundu, öğleni kılamadınız. Bak ne çıktı. Dolayısıyla sizin o ikindi ezanı okunmasıyla öğlen namazı İmam-ı Azam'ın görüşüne göre kazaya kalmadı. Müjdeler olsun. Bak bu sadece ikindi namazıyla alakalı bir şey. Ne demek istiyorum? Siz ikindi ezanı okunsa bile 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika kadar diyelim, yarım saat kadar o aralarda ezandan sonra yani 10-20 dakika arası Ya Rabbi niyet ettim bugünkü öğlen namazını kılmaya diye kılabilirsiniz. Kaza olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü İmam-ı Azam'ın görüşüne göre Türkiye'de İmam-ı Azam'ın görüşüne göre henüz daha ikindi girmemiş oluyor. Ondan dolayı bu bizim için bir nimet oluyor. Hani bunu derken alışkınlık haline getirin anlamında demiyorum. Oldu ki başınıza böyle bir şey geldi. Ha bunu derken yine bu sadece ikindiyle alakalı. Asrı evvel ve asrı sani olduğu için yani bu akşamda aynı şey olsa olmaz. Yatsıda aynı şey olsa olmaz. Ezan okundu mu başka vakit girmiş oldu. Ama bunda asrı evvel olarak okunduğu için bunda ezan okunurken ya da 5 dakika sonra 10 dakika sonra kaza değil yine eda olarak o günün öğlesini kılabilirsiniz. Bu da bir müjde olarak söylemiş olayım. Bu ihtilaftan kurtulmak için öğle namazı feyiz zevalin dışında her şeyin gölgesi bir misline ulaşmadan kılınmalı diyor. Evet, öğleyi uzatmamak lazım diyor. İkindi namazı ise her şeyin gölgesi iki misline ulaşmadıkça kılınmamalıdır. Yani öğle namazı asr-ı evvelden önce kılınmalı. İkindi namazı da asr-ı sani girmeden önce kılınmamalıdır. Yani şu, ikindiyi biraz ezandan yarım saat 45 dakika sonraya tehir etmek daha eftaldir deniliyor kıymetli kardeşlerim. Şimdi 51. maddeyi de İnşallah bitirelim. 52'de akşamda kalmış olalım. İkindi namazının vakti yukarıda zikredilen iki görüşe göre öğle namazı vaktinin çıkmasından itibaren başlayıp güneşin batışına kadar olan zamandır. İşte İmam-ı Azam'a göre gölge iki misli olunca ikindi oluyor. O zaman ne diyor burada başlıyor diyor. Öğle namazı yaz mevsiminde İki görüşe göre öğle namazı vaktinin çıkmasından itibaren başlayıp yani işte iki gölge olduktan sonra ikindi girer ya da bir gölge uzunluğunda olacak ikindi girer. Evet, girdiği saati anladık. Girdi ya ikindinin girdiği saat bir şeyin gölgesi ya bir misli olacak ya da iki misli olacak. İkindi vakti girdiği güneşin batışına kadar olan zamandır. Öğle namazını yaz mevsimlerinde ortalık biraz serinleyene kadar tehir etmek diyor. Hani şu mevsimlerde yani hemen diyor ezanla değil de şöyle işte 10-15-20 dakika sonra diyor kılmak diyor. Tabi camide cemaatte bu mümkün değil. Ezan okundu mu sadece sünnet geçiyor. Diyelim sünnet kılınırken 6-7 dakika bilemedin 10 dakika geçiyor. Ama hanımlar, bayanlar mesela namaz hazırlığını yapabilirler. Ezandan sonra abdest alırlar. İşte orada bir 5-10 dakika geçer. Ondan sonra sünneti kılar, bir 5-10 dakika da orada geçer. 15-20 dakika. Yani diyelim işte İstanbul'da 1.20'de okunuyorsa ezan, işte 2 gibi namazı kılar mesela diyor. Yaz döneminde ama. Evet, kış mevsiminde ise ilk vaktinde kılmak müstehaptır diyor. Yani burada alışkanlık haline getirirsek kışın nasıl onu ayırt edeceğiz? Hemen ezan okunur okunmaz kılmak. Onu söylemiştik daha önce. Hemen kendinizi hazırlayıp kılmak daha müstehaptır. Yani bunu yaz kış aynı yapsak olur yani. Ezanlar okunduktan sonra abdestimizi alalım. Hemen o ilk vakti bir tembellik olmasın yani. Çünkü niye? O 5-10 dakika derken bir bakmışın kaçtı, bir saat sonra kılıyorsun. Bu bir alışkanlık olur, tembellik olur. Onun için ne yapalım? Biz her halükarda ezanlar okunduktan sonra abdestimizi alalım, namazlarımızı kılalım. İkindi namazını da gerek kış mevsiminde gerekse yaz mevsiminde güneşin renginin henüz değişmeyeceği vakte kadar tehir etmek müstahap. Yani burada tabii yine camide biz bunu yapamayız. Camide ezan okunuyor. Eğer cemaat olarak böyle biraz beklesek, yarım saat 45 dakika cemaat olarak kılsak bu daha eftaldir. Cemaat olarak. Ama bunu hanımlar belki evlerinde yapabilirler. Burada da tabii bunu yaparken de getirip de ikindiyi akşama 10 dakika kala kılmak bu da yanlıştır. Yani burada herkes kendini biliyor. Bir gevşeklik olmazsa böyle ezandan yarım saat 40 dakika sonra kılmanız daha eftal oluyor diyor ikindi namazını. Güneşin değişiminden maksat ışığının gözleri kamaştırmayacak bir duruma gelmesidir deniliyor kıymetli kardeşlerim. Evet, ben şimdi yorumları açıyorum. Bu konuda ilgili sorularınız varsa şimdi sizin sorularınızı cevaplamak istiyorum. Yarın Allah nasip ederse Yasin-i Şerif programımızı saat 10'da Allah nasip ederse yapacağız. 10'da. Bunun sebeplerinden biri akşam yatsı arası biz camide okuyacağız. Yasin-i Şerif okuyacağız inşallah. Yatsıdan sonra da sizlerle beraber olacağız. Daha kalabalık katılımda olur.
Allah nasip ederse. Önümüzdeki hafta pazartesi, salı, çarşamba ilmihalleri de saat 10'a sabitleyeceğiz. Bu şekilde hareket edeceğiz. İnşallah konuyu anladınız değil mi? İkinci vakti derken hep ikindinin ikinci vakti derler hep. Evet. Emine Peçe, evet. İkindinin ikindi vakti İmam-ı Azam'ın görüşü. Hocam Bayburt'a ne zaman geliyorsunuz? Allah nasip ederse arkadaşımız izinde, o gelsin, ben geleceğim. Yani bir ay sonra inşallah Bayburt'ta olacağım Allah nasip ederse. Annemi babamı almaya geleceğim. Onlar oradalar. Ben de bir 15-20 gün kalıp onları alıp geleceğim inşallah. İkindide melekler değişim yapıyor. Ya bu ezan okunur okunmaz mı oluyor yoksa? Yani işte ikindi o olur. Asrı evvel, asrı sani. Alimlerimiz bu konuda ihtilaf. Yani o zaman oluyordur. Evet. Evet. Ağzına sağlık. Evet. Bak hiç bilmiyorduk. Duyduk değil mi? Asrı evvel, asrı sani. İlim böyle bir şey işte. İşte bu bilgileri biz medresede okutuyorduk. Bak sizlerle paylaşıyoruz. Yani bu kayıt da olacak Allah nasip ederse. Tekrardan dinleyeceksiniz. İnşallah. Çok mecbur kalınır ise ikindi okunduktan sonra da kılınıyor diye doğruymuş. Evet. İpek Belat doğru. Aynısını söyledim. Ama alışkanlık haline getirmeyelim. Tabii o kılınır diyen kimin görüşüne göre? Kimin görüşüne göre? İmam-ı Azam'a göre olmadı, vakit girmedi. Yoksa İmamı Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre değil. Rabbim kızınızı hafız eylesin. Nereye başvurmam lazım? Nerede oturuyorsunuz? Özelden bir mesaj atın. Benim Instagram sitesine girdiğiniz zaman kutuların içerisinde mesaj var. Ona bastığınız zaman direkt bana mesaj atıyorsunuz. Oradan yerinizi söyleyin, yardımcı olmaya çalışırım. Hiç evet. İnternet evet gitti. Evet, Bayburt. Bayburt'a gideceğim. Ben Bayburtluyum. Elif Kurban 69 Bayburtluyum ben. Evet, çok şükür ezandan sonra kılı. En güzeli bu. Yani buna alıştıralım kendimizi kardeşlerim. Buna alıştıralım. Namaza başladığım çocukluğumdan beri böyle devam ediyorum. Maşallah çok güzel. Öyle alıştıralım kendimizi. Ezan okunduğunu sanıp namazı kıldıktan sonra ezanın 5-10 dakika sonra okunması namazı tekrar kılın. Hangi namaz için mesela? Öğlen için yaparsan evet, bir daha şey yapman lazım mesela. Evet. Bir daha kılman gerekir. Vakit çünkü namazın farzlarından birisi nedir? Vakittir. Vakit, niyet diyoruz ya, vaktinde kılmaktır.
Elif B fen ders almaya başladıysak daha çabuk öğrenmek için ayrıyeten ne yapılması buyursun. Hocam Elif B'den ders almaya başladıysak daha çabuk. Yani en güzel eğitim bir hocanın yanına gidip ondan ders almaktır mümkünse. İkindinin sünneti arada terk etmek sünnet mi? Yani Hatice Eka durduk yere terk etmek sünnet değil. Ama oldu ki yani akşama böyle 20 dakika kaldı mesela. 15 dakika kaldı. O ara kılmayabilirsin. Kılınmaz yani. Kerahat vaktinde yani akşama 45 dakika kala o günün ikindinin farzı kılınır ama sünneti kılmayacaksınız. O olur ama bunlar böyle yani Resulullah terk etti biz de terk edelim, onu yapamayız biz. Ama zaruri durumlar, arabaya biniyorsun, araba kalkıyor, uçak gidiyor vesaire, bu gibi durumlarda sadece farzı kılabilirsiniz. Herkese hakkım helal olsun. Ne demek? Hangi vakitler için tekrar kılmamız gerekiyor? Mesela akşam ezanı okunmadan akşam kılınmaz mesela. Efendim sabah güneş imsak atmadan sabah namazı kılınmaz mesela, imsak. Öğlen ezan okunmadan öğlen kılınmaz mesela. İkindi ezanı okunmadan mesela, onun için belki yapılmış. İkindi ezanı okunmadan ikindi kılınmaz mesela. Bütün namazlar için böyle. Bütün namazlar için böyle. Evet. Herkese hocamız hakkını neden? Evet, herkese hakkım helal olsun. Hocam kalmadığımız kaza namazlarında yatsı namazından sonra 5 vakitlik namaz kaza namazı. Evet, yatsı namazından sonra bir günlük kaza kılabilirsiniz. Akşam yatsı arasında da bir günlük kaza kılabilirsiniz. Öğlenle ikindi arasında da bir günlük kaza kılabilirsiniz. Serbesttir. İkindi namazı ilk vaktinde asr-ı evvelin peşine de kaza kılabilirsiniz. Akşama 45 dakika kala kaza kılamazsınız. Rabbim hayır muratlarımızı hepimizin lütfeylesin, ikram eylesin, versin. Dua isteyen kardeşlerimiz, siz de bize dua edin. Kavuşturana şükür olsun. Bir aradan sonra, halbuki yani 3-5 gün ayrı kaldık ama uzun gibi geliyor. Niye? Çünkü alıştık birbirimize, ondan uzun gibi geliyor. Geceniz mübarek olsun. Yarın inşallah Cuma gecesi sohbetimiz saat 10'da olacak. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.